Oyun sepetimden arkadaşlar parktalar, çocuk parkındalar.
Gelin gelin.
Şimdi bir oyun oynayacağız. Ne oynayacağız çocuklar? Parkta bir oyun oynayalım ya. Oyun yapalım. Bence hayır, benim kızım şey yapsın. Zülal salıncağa çıksın. Renkleri söylesin. Kaylan kaysın oradan, değil mi Zülal'cığım? Evet, çık kızım. Önce mordan kay. Tamam mı? Mor renk hangisi kızım? Oğlum morun İngilizcesi ne Efe'cim?
Purple.
Purple. Hadi önce purple'dan kay kızım. Mor purple'dan kayıyorsun. Hadi purple diyoruz, kayıyoruz değil mi?
Purple. Green. Yellow.
Hayır. Önce mordan kayıyoruz. Hem Türkçesini hem de İngilizcesini söylüyoruz. Tamam mı oğlum? Hadi.
Mor. Purple.
Evet, kayıyoruz şimdi. Hop, harikasın. Sen kay Zülal'cim. Sen de söyle ne renk olduğunu.
Purple.
Mor purple değil mi kızım?
Evet.
Evet, hadi bir daha kayıyoruz son kez.
Hayır ya.
Hadi bir daha kayıyoruz son kez.
Purple. Mor. Sonra bir daha mı gideceğiz mi?
Evet. Zülal sen de kay bir kere kızım.
Sonra gideceğiz mi?
Hadi kızım.
Sonra gideceğiz mi?
Purple. Harikasın. Hadi şimdi. Şimdi.
Green.
Green. Green yok ama burada. Green yok. Yellow. Yellow var mı? Tamam, yellow'a gidelim hadi.
Orange, orange. İlk önce orange. İlk önce orange.
Tamam. Önce yellow dedik. Yellow, önce yellow'a gidelim. Yellow. Yellow ne renk çocuklar?
Sarı.
Sarı değil mi? Hadi sarıda kayıyoruz. Sen yellow diyorsun, birine sarı diyorsunuz, tamam mı? Zülal'cim düzgün kayar mısın?
Yellow. Ben de geldim.
Berrin sen sarı diyorsun elini açarak.
Sarı.
Bağırarak diyorsunuz. Efe sende sıra.
Yeşil. Green. Green. Sarı. Baba benim.
Yellow dedik.
Sonra gideceğiz mi? Yellow.
Oley.
Orange.
Orange'de kayıyoruz şimdi. Hadi oğlum.
Burada turuncu. Turuncu. Orange. Ananı satayım, elektrik çarptı ama. Oh, acıdı.
Ne oldu oğlum?
Elektrik çarptı bu.
Bir şey olmaz. Hadi Orange'dan bir daha kayıyoruz. Son bir kez Orange'dan bir daha kayıyoruz. Haydi.
Sonra gidiyor muyuz?
Hayır, buradayız kızım daha.
Baba ben de sıra.
Ben alayım. Ama ben.
Hadi Berrin bir daha kay. Turunç ve orange diyorsun.
Ama.
Aferin Berrin. Aa evet, ne yapıyorsunuz çocuklar? Bunun ismi neydi?
Yeşil.
Taklavatella değil mi?
Ama bu şeyden yapıyor, tahtadan değil ki. Demirden yapıyor.
Hayır, bu taklavatella. Taklavatella'nın peki rengi ne? İngilizce ismi?
Yellow green.
Vay.
Yeter, yavaş, ben buna binmek istemiyorum. Bir hadi. Efe.
Hadi Efe'yi de çekelim salıncakta.
Ay, benim ayağı çok iğrenç. Ama şimdi ay benim de. Efe gel.
Yavaş Zülal'cim.
Efe gel.
Abin uçuyor şu an.
Ben de uçacağım, ben de. E nasıl duracağım?
Sen bence durma.
Arkadaşlar yardım edin. Hayır. Durdurayım seni, bekle. Arkadaşlar. Ay yardım edin. Elektrik çarptı. Atlasam mı lan? Hayır. Salak.
Evet arkadaşlar.
Ama şimdi ben alayım. Arkadaşlar. Sen kendi ayağına da bak.
Parkta oyun devam ediyor.
Gördüm. Arkadaşlar.
Oyun devam ediyor ve Efe çıplak ayaklarıyla hala gezmeye devam ediyor. Göster ayaklarının altını, pisliği göster.
Hayır.
İğrençsin Efe'cim, iğrenç. <laughs> Sen göster.
Ben de biraz da spora gidelim.
Bu ne pislik böyle. <laughs> Hadi spora doğru yürüyelim o zaman.
Arkadaşlar biraz spora gidelim. Spora. Hadi yürü. Gel gidelim. Kameraman gel.
Kızım sallan sen.
Kameramanın adını hiç söyledin mi lan?
Söylemene gerek yok. Devam et.
Biliyorlar zaten. Veysel. Benim adım Efe. Bunun adı Berrin. Bunun adı Zülal. Ne kaldı? Hayır. Bok kaldı. Sizin ak, benim Karaman. Evet. <laughs> Değil mi? Ama çok yakın soyadlarımız. Neymiş bu? Ak Karaman. Çok yakın.
Evet arkadaşlar, bunlar oynamaya devam etsin. Biz de keyfimize bakalım. Kanalım yani videomuzun sonuna gelip bu videoyu burada bitirelim.
Zülal'e bakalım. Evet. Arkadaşlar bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beğeni atmayı unutmayın.
Unutmayın. Beğenmeyi. Beğenmeyi de unutmayın.